Müzik ve eğlence dolu yaz konserleri 22 Temmuz'da başlıyor.
Dön diye ölüyorum ama dönmesen daha iyi.
2 gün aralıksız eğlence Erbaalıları bekliyor. 22 Temmuz Cumartesi, Hande Ünsal ve Üçü Bir Arada.
Yine gider miydin?
Hayatın kanununu yazabilseydim seni sever miydim?
Vallahi o yardır, billahi o yardır. Sinemin üstünde hala o dağdır.
23 Temmuz Pazar, Mustafa Ceceli ve Ekin Uzunlar.
Ne hallere düştüm yaşananlardan, yorulmuşum bütün olanlardan, öptüm nefesinden uzaklardan.
Gel yanıma tut elimi, bilmez misin kıymetimi? Baktığım her yerde seni görüyorum ya. Gel yanıma tut elimi, çıktım yola dönmem geri. İstanbul'dan memlekete geliyorum ya.
Yaz konserleri 22 ve 23 Temmuz'da Cumhuriyet Meydanı'nda.